Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Kasım ayının ara tatili bitti. Rehavete girmiştik. Şimdi o rehavetten yavaş yavaş sıyrılmanın vakti. Sevgili arkadaşlar, kiminiz bu ara tatili çok iyi değerlendirdi. Biraz daha sıkı ders çalıştı, eksiklerini kapattı. Kiminiz ise ya ben zaten sene içerisinde çok sıkı çalışıyordum, çok fazla dersim de birikmemişti. O yüzden burada birazcık dinlendim ki enerji toplayayım. Tekrardan süreç başladığında gayet enerjik bir şekilde sürece dahil olayım diye düşündünüz. O zaman bu ara tatili bitirdiyseniz hepimizin ortak olarak yapacağı şey tekrar eski formumuza dönmek. Peki bunu nasıl başarırız? Birkaç tane madde söyleyeceğim size. Sınav öğrencileri için özellikle önemli olan maddeler bunlar. Birincisi, biliyorsunuz sınav hazırlıkta L G S'de bazı dersler, bazı branşlar çok önemlidir. Bunların da bazı konuları çok önemlidir. Özellikle ara tatilde bu eksiklerinizi oluşturursa kapatmanızı söylemiştik. Yani matematikten diyelim ki çarpanlar, katlar, EBOB problemleriniz var. Bu ara tatilde bunları kapatın demiştik. Kapattınız. Şu anda öğretmenlerinizin anlattığı konulara odaklanın. Neden? Tam böyle ara tatil sonrasında öğrenciler artık ne yapacaklarını çok bilmezler. Bir anda biriken dersler var, bir anda bitirdikleri şeyler var ama kendi seviyelerini net olarak göremiyorlar. Bunlar için yakında denemeler, yığmalı denemeler çözeceksiniz. Bu yığmalı denemelerde eksiklerinizi daha net göreceksiniz. Bunu söyleyelim öncelikle. Fakat sizler bu süreçte geri kalmamak için okullarınızda, kurslarınızda öğretmenlerinizi çok iyi dinlemelisiniz. Öğretmenlerinizi dikkatli bir şekilde dinlemezseniz eğer yine geride kalırsınız ve biz kesinlikle ve kesinlikle bunu istemiyoruz. Bir, öğretmenlerimizi çok iyi dinleyeceğiz. İki, sizler sınav hazırlık öğrencisisiniz. Bence sizlerin artık bir format geliştirmesi gerekiyor. Yani ben günde yüz soru, yüz yirmi soru çözmeliyim modunda ilerlemeniz gerekiyor. Bazen buna ben de karşı çıkıyorum. Ya soru sayısı o kadar önemli değil. Önemli olan anlayarak çözmesi öğrencinin diyorum ama bunu her ne zaman dersem öğrencinin bazen bunu farkında olmadan suistimal ettiğini düşünüyorum. Görüyorum daha doğrusu. Nasıl? Öğrenci ya Vural Hoca dedi zaten soru sayısı önemli değil. Önemli olan konuyu anlamak. Ya evet ama karşımızda bir sınav gerçekliliği var. Konuyu çok iyi anlamış olabilirsin fakat sınav sorularıyla bunu pekiştirmezsen sınav günü geldiğinde bana dersin ki ya hocam ben bu soruları hiç yapamadım. O yüzden ister istemez bu soru türlerine, soru çeşitliliğine yönelmemiz ve bunu arttırmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yani bol miktarda soru çözmeye çalışın lütfen. Kendinize günlük bir limit koyun. Haftalık çizelgeyle bunu takip edin. Üçüncüsü, artık ara tatil bitti. Yani eksiklerimizi kapatacağımız o güzel dönem geçti. Peki biz eksiklerimizi tam olarak kapatabildik mi? Eğer kapatamadıysak bu eksikler bizim için ne derece önemli? Yani bir an önce kapatmalı mıyız? Yoksa Şubat tatilini beklemeli ve o zaman o süreçte mi halletmeliyiz? Buna karar verin. Eğer bu öğrenemediğiniz konular ilerlediğiniz konuları etkiliyor ve engelliyorsa mecburen bu dönemde bir vakit ayırmalı ve o konuları çalışmalısınız. Ama hayır, böyle bir durumum yok, gayet rahatım diyorsanız o zaman yine sorun yok. Fakat eninde sonunda bu eksikler kapatılmak zorunda. Bu eksikleri kapatmadan sınava giremezsiniz sevgili arkadaşlar. Yakında anlatacağım. Aralık ayı siz sınav hazırlık Öğrencileri için gerçekten çok çok önemlidir. Çünkü bir seneyi kapatıyoruz. Bir seneyi kapattığımızda heybemizde bir şeyler biriktirmiş olmayı isteriz. Bunları biriktirmediysek psikolojik olarak yıpranıyoruz. Sevgili arkadaşlar, Kasım tatilini geçtik. Aradan bir hafta geçti artık neredeyse. Dolayısıyla bu eksiklerimizi kapattık kapattık kapatmadık. İleride yığılmalı bir şekilde bizi bekleyecek. Lütfen planlarınızı yapın. Öğretmenlerinizi çok iyi dinleyin. Doğru düzgün bir günlük soru çözme planınız olsun. Buna önem verin. Üçüncüsü de eksik konularınız varsa ve şu anda hayati sonları şimdiden kapatın. Yok biraz bekleyebilir diyorsanız bir sonraki tatile kadar idare edin. Ama eğer bu konu var şu andaki konuları ciddi manada engelliyorsa aman ha. Önce o eksikleri kapatın, ondan sonra devam. Çünkü bazı konular biraz bağımsızdır diğer konulardan. Yani atıyorum hacim ölçüleriyle alakalı tıkandığınız yerler var. Bakıyorum hacim ölçüleri diğer dersleri çok fazla etkilemiyor. Ben de genel olarak biliyorum, sadece bazı soru tarzlarını bilmiyorum. Ben bunu ara tatilde, uzun ara tatilde hallederim diyebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum ve diyorum ki başaracaksınız. Ama öncelikle kendinizi buna inandırmanız ve sadece bilişsel olarak inandırmanız değil, içsel olarak da inandırmanız ve bu yönde hareket etmeniz gerekiyor. Hepinize başarılar.